Merhabalar, e, ismim Çiğdem Çağlayan, e, halk sağlığı uzmanıyım, hekimim e, ve akademisyenim. Kocaeli Üniversitesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Ve yine e, Halk Sağlığı Uzmanlığı Derneği'nin de e, üyesiyim. E, bugün sizle, sizlerle e, iklim değişikliğinin halk sağlığı açısından neden önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle İklim değişikliğinin yol açtığı sağlık sorunlarının neler olduğundan bahsetmek istiyorum. İklim değişikliği sağlığı hem doğrudan etkiler hem de sağlığın sosyal belirleyicileri dediğimiz sosyoekonomik koşullar, gıda üretimi, barınma, kentleşme, ulaşım sistemleri, kısaca hayatın diğer tüm alanlarına yaptığı etkiler üzerinden de sağlığımızı etkilemekte. E, doğrudan sağlık etkilerine e, yol açan sorunlara baktığımızda e, aşırı hava olayları dediğimiz ani aşırı yağışlar, seller, sıcak dalgaları gibi olaylar, e, orman yangınları, e, fırtınalar, deniz seviyesinin yükselmesi gibi iklim değişikliğinin göstergesi olan e, olayları e, tanımlayabiliriz. İşte bu olaylar sonucunda da e, sağlığımıza etkilerine baktığımızda da e, aşırı sıcak ve soğukla ilişkili hastalıklar, hava kirliliğinin yol açtığı sorunlar, kronik obstrüktif akciğer hastalıkları gibi veya e, akciğer kanseri gibi. Yine e, gıda ve su ile bulaşan hastalıklar, gıda yetmezliği, beslenme bozuklukları, e, enfeksiyon hastalıkları ki bunlar içerisinde özellikle bizim vektörle bulaşan hastalıklar dediğimiz hastalıklar veya zoonotik hastalıklar, yani hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıkların e, varlığını söyleyebiliriz. E, bunun yanı sıra psikososyal sorunlar, psikolojik sorunlar, ruhsal sorunlar, posttravmatik stres sendromu gibi, depresyon gibi ya da yerinden edilme gibi e, psikososyal sorunları da yine e, doğrudan etkileri arasında görebiliyoruz. E, boyutuna baktığımız zaman e, bu olayların, iklim değişikliğinin yol açtığı sağlık sorunlarını çeşitli örneklerde e, göstermek mümkün. Örneğin Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre aşırı hava olayları sonucunda doksanlı yıllarda iki binden fazla aşırı hava olayı olmuş, gerçekleşmiş ve bunlar sonucunda da yaklaşık iki nokta sekiz milyar kişi etkilenmiş ve altı yüz binden fazla da ölüm gerçekleşmiş. Yine Afet Epidemiyolojisi Araştırma Merkezi'nin verilerine göre iki bin on dokuzda dünya genelinde altmış dört milyon kişiyi etkileyen sel ve fırtına olayları yaşanmış, orman yangınları gerçekleşmiş ki çok yakın zamanda Avustralya'daki e, yangınları da hepimiz e, izledik. E, bu yangınlar sırasında da e, insan kaybı otuz iki kişi civarında e, gerçekleşmiş ama e, büyük miktarlarda altı milyon hektarın üzerinde e, orman alanı e, kaybedilmiş, beş yüz milyon hayvan hayatını kaybetmiş ve binlerce insan e, evleri yıkıldığı için e, tahliye edilmek zorunda kalmış e, bu süreçte. E, bunun dışında e, iki bin on sekiz yılındaki bir veriye göre de iki yüz elli, yirmi milyondan fazla insanda doğrudan iklim kaynaklı ölümlerin en büyük nedeni olan ısı dalgalarına maruz kalmış. E, vektörel hastalıklar, enfeksiyon hastalıklara geldiğimizde de özellikle e, küresel e, ısınmayla birlikte e, ortalama sıcaklıkların artması e, bu vektörlerin üreme alanlarının da genişlemesine neden oluyor. Dolayısıyla pek çok sıtma gibi aslında tarihe karışmış ya da e, pek çok ülkede e, daha az görmeye e, başladığımız sıtma gibi olaylar yeniden ortaya çıkmaya başlıyor ve farklı coğrafyalarda ortaya çıkmaya başlıyor. E, sıcaklık e, değişiminin etkisiyle birlikte. Örneğin ülkemiz için e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıtma bir zamanlar endemikti ama şimdi yeniden e, aktif olması bu küresel iklim değişikliği nedeniyle çok olası gözüküyor. Dünyada da yine bakıldığı zaman e, örneğin denk humması e, son elli yılda yüzde on kadar e, ulaşım alanını genişletmiş ve dünya çapında e, artışa geçmiştir. Görüldüğü gibi iklim e, değişikliği sağlığımızı hem doğrudan hem de dolaylı olarak etkiliyor. Peki halk sağlığı açısından iklim değişikliğinin e, önemini tanımlamak istersek neler söyleyebiliriz? Bir kere halk sağlığı bilimi e, toplumdaki sağlık sorunlarıyla ilgilenir ve e, önemli sorun olarak nitelediği olaylar bir toplumda en sık görülen, en sık ölüme yol açan, en sık yeti yetimine yol açan sorunlardır halk sağlığı açısından önemli sorun. İklim değişikliği de işte bu kriterlere e, uyan bir e, önemli sorun. En önemli çevresel sorun hatta. Çünkü biz e, sağlığımız e, çevreyle etkileşim içerisinde belirlenir. Yani hem genetik özelliklerimiz, doğuştan gelen özelliklerimizle hem de içinde yaşadığımız çevrenin özellikleriyle birlikte sağlığımız belirlenir. Dolayısıyla iklim değişikliği e, bizim sağlığımızı etkileyen en önemli sorun olarak karşımıza çıkıyor. Halk sağlığı bilimi yine e, Amaç olarak özellikle çevresel koşullar yüzünden kişilerin sağlıklarının bozulmasını önlemeyi, hatta önce var olan sağlık düzeyinin geliştirilmesi, e, bu olmazsa işte çevresel riskler nedeniyle sağlığın bozulmasının engellenmesini e, öncelemektedir koruma stratejisi olarak. E, çünkü korunmanın en etkili düzeyi de budur. Yani e, sağlığı bozan etkenlerin insan organizmasına girmeden önce, hastalık oluşturmadan önce etkisizleştirilmesi veya kontrol altına alınması korunmanın en e, etkin düzeyidir ki biz buna primer koruma diyoruz. İşte bu nedenle iklim değişikliğiyle mücadeleye e, bu perspektiften yaklaştığımızda yapmamız gereken aslında öncelikle iklim değişikliğinin önlenmesi yönünde çabalar sarf etmektir. Eğer bu aşamayı geçirirsek tabii ki etkilenmeler, biraz önce saydığım etkilenmeler çok daha büyük boyutta yaşanacaktır. Bu yüzden bir yandan iklim değişikliğinin önlenmesine yönelik kalıcı adımlar atmamız gerekiyor. Bir yandan da halen ortaya çıkan bu sağlık etkilerinin de e, yanıt vermek amacıyla sağlık sistemlerini güçlendirmek ve sağlık hizmetlerinin de yanıt kapasitesini arttırmamız gerekiyor. E, ne yazık ki iklim adaptasyonu için yapılan e, uluslararası harcamaların sadece yüzde beşi halk sağlığına yönelik ve sağlık kurumları genellikle bu tür iklim değişikliği planlamasına daha zayıf şekilde entegre edilirler. Oysa e, bakıldığı zaman iklim değişikliğinin en önemli etkilerini sağlık e, alanında ve insan yaşamıyla ilişkili olarak görüyoruz. Nitekim bazı projeksiyonlarda iklim değişikliğinin iki bin otuz ila iki bin yılları arasında her yıla yaklaşık iki yüz elli bin kadar ölüm ekleyeceği tahmin ediliyor. Yani ekstradan iki yüz elli bin ölüm daha gerçekleşecek. Bunların otuz sekiz bini yaşlı bireylerin aşırı sıcaklığa maruz kalması sonucunda gerçekleşecek. kırk sekiz bini ishaller nedeniyle, altmış bini sıtma nedeniyle, doksan beş bini de çocuklarda yetersiz beslenme nedeniyle gerçekleşeceği tahmin ediliyor. Şimdi biliyorsunuz Covid deneyimi yaşıyoruz tüm dünyada küresel olarak ve ülkemizde. Ee, ve bu süreçte aslında sağlık sistemlerinde ne kadar zorlandığı ortada, yetersizliği ortada. Dolayısıyla eğer iklim değişikliğiyle de mücadele edemezsek, biraz önce saydığım boyutlarda sağlık sorunlarıyla karşılaştığımızda da e, baş etmekte büyük zorluklar yaşayacağımızı öngörmek şimdiden mümkün. Bu nedenle özellikle halk sağlığı uzmanları başta olmak üzere tüm hekimlerin e, iklim değişikliğinin sağlık etkileriyle ilgili bilgileri birleştirmek, iklim değişikliği alanında işbirliği içerisinde olması ve diğer sektörlerle, tabii ki bu sadece sağlık sektörüyle de değil, e, bir arada olmasını gerektiriyor. E, biz bu konuda aslında e, bugün e, birlikte konuşacağım arkadaşım Funda Gacal'la birlikte, ki kendisi HEAL koordinatörü, e, başlattığımız bir işbirliği projesi de var e, sağlık alanında çalışanlar için. E, kendisi bu konuda da ayrıntılı bilgi vereceğini düşünüyorum. E, bu anlamda da e, iklim değişikliğiyle mücadelede sağlık e, meslek mensuplarının da işbirliği içerisinde olması önemli. Biraz önce kovid on dokuzdan bahsettim. Özellikle kovid on dokuz sürecinden çıkartacağımız dersler var iklim değişikliği mücadelesi anlamında. Bir kere tartışmalar iklim değişikliği ile kovid on dokuz ilişkisi arasında da yoğunlaşıyor. Tabii doğrudan bunun kanıtları olmasa da şunu biliyoruz. Kovid on dokuz zoonotik kökenli bir hastalık, yani hayvanlardan insanlara bulaşıyor. İşte e, kovid on dokuz gibi yeni ortaya çıkan zoonotik hastalıkların neredeyse yarısından fazlasından sorumlu olan o, olaylar e, özellikle ormansızlaşma ve doğal habit, habitatların tahribatı gibi olay, iklim değişikliğiyle ilgili olaylar. Dolayısıyla aslında her ikisi arasında bir ilişki var. Ee, ve hatta e, önümüzdeki süreç artık pandemiler çağı diye adlandırılıyor. Ama hiçbir şey yapmazsak, eğer bir şeyler yapmaya başlarsak bunların da önüne geçebiliriz. E, kovid on dokuzun tüm insanlığa verdiği zararlar dikkate alındığında aslında çok da vaktimizin kalmadığını e, ve yeni pandemilerin oluşumunun önlenmesi için e, iklim değişikliğiyle mücadelenin e, zorunlu olduğunu da buradan söylemek lazım. Peki e, bu sürece ilişkin e, sağlık alanında neler tartışılıyor? Özellikle e, sağlıklı toparlanma denilen e, bir süreç tanımlanıyor. Yine tek sağlık denilen bir başka kavram var. Her ikisi de aslında e, işaret ettiği şey şu, e, insan sağlığının diğer hayvan türlerinin ve çevre sağlığının bir parçası olduğu ve birlikte ele alınması gerektiği ve çok disiplinli bir alan olduğu gerektiğiyle ilişkili. E, dolayısıyla kovid on dokuzla mücadele ederken de halen devam eden ve geleceğimizi tehdit eden doğa ve iklim krizlerini de unutmamak gerektiğini, bundan sonraki sürecin buna göre e, tamam e, ilerletilmesi gerektiği e, uluslararası sağlık çevrelerince de artık konuşuluyor. Ee, yine e, kovid on dokuz pandemisinde gördük ki sağlık sistemleri bu tür kitlesel acil durumlara e, çok da hazırlıklı değil. Örneğin e, kovid on dokuzdan en fazla etkilenen ülke olan Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yaşanan e, sorunlar e, bize bu anlamda e, ders niteliğinde diye düşünüyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin e, yapısına bakıldığı zaman hem federal düzeyde hem eyalet düzeyinde çok farklı sağlık kurumları var. İşte C D C gibi hastalık önleme merkezi veya Federal Acil Durum Yönetim Ajansı gibi merkezler var. E, bunların e, çalışmaları, e, eyaletlerdeki e, halk sağlığı kurumları, hastaneler, yine çok yaygın bir özel sektörü var, e, özel sağlık sektörü var. E, bunlar arasındaki koordinasyonun olmadığını, e, tanı testlerinin başlatılmasıyla ilgili zamanlamanın, zamanlamada gecikmeler yaşandığı e, ve yetki karmaşasının yaşandığı e, saptanmış ve bu e, karmaşa da hem zaman kaybına, bununla ilişkili olarak da yaşam kaybına e, da artışlarla sonuçlandı. İşte kovid on dokuz pandemisinin de e, kurumlar arasındaki işbirliğinin e, sağlanmasının çok önemli olduğunun göstergesi bu e, bize. Dolayısıyla iklim değişikliğiyle mücadelede de kurumlar arası işbirliğinin e, daha açık tanımlanmış koordinasyon mekanizmalarına ihtiyacı var. Ee, örneğin Barcelona'daki e, kentsel ısı adasının etkisinin azaltılmasıyla ilgili çalışmalarda e, kentsel planlama departmanları e, işin içerisine dahil oluyor. Ya da kuraklık zamanlarında su temini için su hizmetlerinden yardım alınması gibi e, iklim değişikliğinin hem sağlık hem de diğer sektörlerle birlikte çalışılması gerektiğini bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. E, Sonuç olarak kovid on dokuz halk sağlığının toplumlar için ne kadar gerekli olduğunu ve hazırlıksız bir sağlık sisteminin doğuracağı e, maliyetleri sağlık alanında, sosyal ve ekonomik alandaki e, maliyetlerin ne kadar yüksek olacağını bize gösterdi. E, buradan çıkaracak derslerle daha iyi bir gelecek sağlamak için halk sağlığı yanıtlarının da yine iklim değişikliği stratejilerine adapte edilmesi, dahil edilerek geliştirme, e, geliştirmemiz gerekiyor. E, ne diyoruz? İklim biziz mi diyoruz? Evet, teşekkür ediyorum ben. E, benden sonra yine HEAL, e, yani Sağlık ve Çevre Birliği e, Kurumu'ndan Funda e, Gacal e, konuyla ilgili açıklamalara devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Funda. HEAL, Türkçe ismiyle Sağlık ve Çevre Birliği'nin Türkiye Sağlık ve Enerji Politikaları Danışmanıyım. HEAL, çevre sağlığı alanında uluslararası ölçekte çalışan bir sivil toplum kurumu. iki bin on beşten bu yana da Türkiye'de özellikle elektrik üretiminin neden olduğu sağlık sorunları ve sağlık maliyetini çalışıyoruz. Röportajın bu kısmına üç soruyla devam etmek isterim. İlki, iklim değişikliğiyle gerçekten mücadele ediyor muyuz?
Bildiğiniz üzere Paris İklim Anlaşması sıcaklıklardaki artışı bir buçuk derecede tutma hedefiyle yola çıktı. Ancak geldiğimiz nokta sıcaklıklardaki artış bir nokta iki. Bununla beraber Türkiye henüz Paris İklim Anlaşması'nı onaylamış değil. İkinci soruda iklim değişikliği mücadelesinde öncelikli sektörlerin ne olduğu? Konda araştırmaların Kasım ayında e, yaptığı bir anket çalışmasına göre Türkiye'de halkın yüzde yetmişi iklim değişikliği konusunda endişeli. Ancak sorunun ne olduğuna ilişkin soru işaretleri var. İklim değişikliğine neden olan sera gazı emisyonlarını incelediğimizde enerji üretim biçimimizin ana sorumlu olduğunu görüyoruz. Enerji üretiminin üç alt başlığı var: elektrik, ulaşım ve ısınma. Her üç sektörde de doğalgaz, kömür, petrol gibi karbon yoğun yakıtları oksijenle yaktığınızda karbondioksit başta olmak üzere pek çok sera gazı emisyonu neden oluyorsunuz. Atmosferik bir takım tepkimelere yol açıyorsunuz ve bugün geldiğimiz durum iklim krizine neden oluyorsunuz. Covid on dokuz pandemisi bize bir kez daha şunu gösterdi. Bu üç sektörün arasında öncelikli olarak yapılanması gereken elektrik sektörü. Her ne kadar toplu taşıma kullansanız da, elektrik tüketiminde tasarrufa gitseniz de tüm bunlar iklim değişikliği mücadelesi için faydalı. Sera gazı emisyonlarını düşürmemiz için faydalı. Ancak yeterli değil. Üçüncü soru ne zaman? Doğru zaman bugün iki bin yirmi birin ilk yarısı. Konu elektrik sistemlerine geldiğinde orta ve uzun vadeli bir tablo önümüze çıkıyor. Örneğin bir kömürlü termik santralin ömrü otuz yıl. Biz iki bin ellideki, iki bin altmıştaki elektrik sistemini, elektrik üretim biçimimizi konuşacaksak şimdiden kömürlü santral yapıp yapmayacağımızın kararına varmamız gerekiyor ki diğer taraftan ülkemizde gelişen, bu alanda ilerleyen yenilenebilir enerji sektörü konusunda kapasitesi gelişmiş bir istihdam olsun, teknolojimiz olsun, altyapımız olsun, üretim biçimimiz olsun. Kaldı ki fosil yakıtlardan elektrik üretmenin sağlık ve çevre maliyeti var. Bu sağlık maliyetleri, çevre maliyeti e, üretici, işletmeci tarafından karşılanmıyor. Tekrar toplumun ve devletin cebinden çıkıyor aslında. Örneğin I M F'nin küresel ölçekte yaptığı bir çalışmaya göre Türkiye'de de fosil yakıt kullanımının neden olduğu sağlık maliyeti yılda yirmi milyar dolar, yaklaşık yüz altmış milyar Türk lirası. Karşılaştırmak için e, söyleyeceğim. iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre Türkiye'de sağlık harcamaları yaklaşık iki yüz milyar.
Eğer Türkiye bugünden iklim değişikliği mücadelesi için ve insan sağlığını korumak için fosil yakıtlardan vazgeçerse, hem bahsettiğim en az bu yüz altmış milyar Türk liralık sağlık maliyeti, ki bunun içine iklim değişikliği maliyeti dahil değil, bu maliyet tekrar e, devletin ve toplumun cebinde kalacak. Hem de buralarda kullanılan vergiler, gerek fosil yakıtlara teşvik olarak kullanılan, gerek e, sağlık maliyetini karşılamak için kullanılan vergiler tekrar sağlık altyapısının, eğitim altyapısının geliştirilmesi veya elektrik altyapısındaki gerekli dönüşümleri sağlamak için kullanılabilecek. Tüm bunlar için e, orta ve uzun vadeli bir plandan bahsediyoruz ve işbirliği çok gerekli. Bunun için de son bir duyurum olacak. Özellikle sağlık e, ve çevre alanında çalışanları ilgilendiren bir duyurumuz olacak. Geçtiğimiz sene HALSUDER, Halk Sağlığı Uzmanları Derneği, Kocaeli Üniversitesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı ve HEAL olarak bir araya geldik. Çevre sağlığı konusunda bilgi birikimini geliştirmek, e, uluslararası bilgi birikimini ülkemize getirip ülkemizdeki uzmanları diğer meslektaşlarıyla tanıştırabilmek için bir ağ yaratma projesine başladık. En az üç senede bu konu üzerinde çalışmayı hedefliyoruz. Bu önümüzdeki üç yılda iklim değişikliği ve çevre sağlığı alanındaki bilgi birikiminin gelişmesi için bir takım eğitim ve kurs çalışmalarımız olacak. Şu anda HEAL'ın YouTube hesabı üzerinden biri tek sağlık, diğeri sıcaklık dalgası konusundaki iki webinarı izleyebilirsiniz. Önümüzdeki süreç uzun, çok paydaşlı, işbirliğine dayanmasını istediğimiz bir süreç. Umarım başarabileceğiz. Son olarak iklim biziz, değişebiliriz.